İyi günler, Batı Ermenistan Devlet Televizyonu Türkçe haberleri sunar. Tarihçi Gevorg Melkonyan ile röportaj. Arayik Harutyunyan Artsakh Anayasa Günü vesilesiyle bir mesaj gönderdi. AGİT Minsk Grubu eş başkanları Yerevan ve Bakü'yü ziyaret edecek. Rus barış güçleri Stepanakert'in güney kesiminde mayın temizliği yaptı. Batı Ermenistan'ın en büyük vadi buzullarının yapısı araştırılıyor. Montserrat Caballe'nin Ermenilerden esinlenen albümü yeniden yayınlandı. Batı Ermenistan televizyonunda tarihçi Gevorg Melkonyan, Artsakh Savaşı bin dokuz yüz doksan dörtte ateşkesin kurulmasının ardından statükoyu değiştirme olasılığını ve müzakere sürecini analiz etti. Ermenistan Cumhuriyeti liderlerinin izlediği dış politikaya, Nisan iki bin on altıdaki dört günlük savaşa ve Zangezur'un karşı karşıya olduğu mevcut sorunlara değindi. Artsakh Cumhuriyeti Devlet Başkanı Arayik Harutyunyan, Dağlık Karabağ Cumhuriyeti Devlet Bağımsızlığı Referandumu ve Anayasa Günü vesilesiyle bir mesaj gönderdi. Armenpress, Artsakh Devlet Başkanı'nın mesajını sunar. Bugün Dağlık Karabağ Cumhuriyeti Devlet Bağımsızlığı Referandumunun ve Anayasa Günü'dür. Hem bin dokuz yüz doksan bir hem de iki bin altı yılında yapılan referandumlarla halkımız kendi topraklarında yaşama ve yaratma hakkını, ana vatanını geliştirme ve güçlendirme iradesini ve kararlılığını bir kez daha teyit etti. Özellikle son aylarda geri dönüşü olmayan ve acı verici kayıplarla en zor zorluklarla karşı karşıya kaldık. Ama yolumuz sarsılmaz, irademiz daha güçlü. Ve bugün tarif edilemez acıyı ve kederi içimizde saklayarak, kanayan yaraları her geçen gün iyileştirerek biz ilerleyeceğiz. Hayallerimizin vatanını, nesillerimizin geleceğini inşa edeceğiz. Tüm ailelerimiz için dua ediyor, güç ve barış diliyorum. AGİT Minsk Grubu eş başkanları çatışmanın barışçıl çözümüne ilişkin görüşmeler için bu hafta sonu Bakü ve Yerevan'da olacak. Açıklama, A B D Kongresi'ne bağlı Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı üyelerine yönelik bir briefingde A B D Dışişleri Bakanı Avrupa ve Avrasya İşlerinden sorumlu yardımcısı Philip Ricker'den geldi. Ona göre Washington, AGİT Minsk Grubu eş başkanları çerçevesinde Azerbaycan ve Ermenistan Cumhuriyeti'ne Artsakh ihtilafını çözmek için çağrı yapmaya devam ediyor. Minsk grubunun formatının kırılgan da olsa otuz yıldır başarılı olduğunu sözlerine ekledi.
Rus barış güçleri Stepanakert'in güney kesiminde mühendislik araştırması ve mayın temizliği yaptı. Rusya Federasyonu Savunma Bakanlığı'nın internet sitesine göre bir günde yaklaşık beş hektar alan, beş yüz metrelik yol ve yirmi dört bina temizlendi, altı adet patlamamış patlayıcı madde bulundu ve imha edildi. Açıklamada genel olarak Artsakh'ta mühendislik alt bölümleri tarafından yetmiş hektardan fazla alanın, yirmi üç kilometreden fazla yolun, yüz elli yedi ev ve sosyal tesisin mayından temizlendiği ve dört bin beş yüzden fazla patlayıcının bulunduğu ve imha edildiği belirtildi. Cilo Dağları'ndaki Batı Ermenistan'ın en büyük vadi buzullarının yapısı ve özellikleri dört üniversitenin işbirliğiyle araştırılıyor. Dört üniversitenin işbirliğiyle yürütülecek çalışma kapsamında Milli Park ilan edilen Hakkari ve Yüksekova arasındaki Cilo Dağları eteklerindeki en büyük vadi buzulu Uludoruk buzullarının yapısı ve özellikleri ortaya çıkarılmak isteniyor. Bilim insanlarınca yürütülecek çalışma kapsamında buzulların oluşumu, yapısı, kaç yıllık olduğu, erime durumu, çevresel ve iklimsel etkileri detaylı bir şekilde incelenecek. Cilo ve Sat dağlarında irili ufaklı birçok buzul gölü de mevcut. Cilo Dağları ve Sat göllerinin milli park statüsüne alınmış olması bölgedeki buzulların doğanın korunması için oldukça önemlidir. Cilo ve Sat dağlarının bazı kesimlerinde varlığı bilinen buzullar yaklaşık iki milyon yıl öncesinden günümüze kadar oluşan bir buzullaşmadır. Starmus Kültür ve Bilim Festivali'nin organizatörleri sayesinde opera süperstarı Montserrat Caballe'nin Hristiyanlık Adası Ermenistan ve Artsakh adlı albümü yeniden yayınlandı. Albümde Komitas'ın Krunk ve Çinares adlı eserleri dahil on şarkı yer almaktadır. Armenpress muhabiriyle bir söyleşide Starmus Festivali'nin kurucu ortağı, yöneticisi ve yönetim kurulu üyesi Garik İsrailyan, yeniden çıkan albümün tanıtımının altı Aralık'ta La Palma Adası'nda yüz otuz misafirin katılımıyla gerçekleştiğini söyledi. iki bin on üç ve iki bin on dört yıllarında Montserrat Caballé dünyanın en eski kilise ve manastırlarını ziyaret etti. Ziyareti Ermenistan'da Hristiyanlığın devlet dini olarak kabul edilmesinin bin yedi yüz yıl dönümüne adanmıştı. Sanatçı Yerevan ve Stepanakert şehirlerinde sahne aldı ve şarkılar kaydetti. Birkaç şarkı ise Ermenice söyledi. Bugün için bu kadarını öngördük. Şimdi size Lusik Koşyan'ın seslendirdiği Nubar Nubar adlı eseri sunuyoruz.
Նուբարի բոյը չինարե, աչքերը նուշ ու խումարե, երեք օրվա լուսնի նման, ունքերը կերու
Eserin tamamını Batı Ermenistan Devlet Televizyonu'ndan izleyebilirsiniz. Hoşça kalın.